Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Ve beta hali. Gördüğünüz gibi. Bunu zaten biliyorsunuz. Eymen kardeşim bize gösterdi. Hadi o zaman geçelim mi? Hadi o zaman geçelim. Sırayla bossları yenmemi iste- istememişsiniz. Neyse. Devam edelim o zaman. İste, eğer isterseniz bile sizin için her şeyinizi yaparım. Biliyorsunuz ki sütlaç yüz seksen yedi neydi ya? İşte öyle bir kanalım vardı. O da kapandı. Gariban kaldım. O yüzden yeni bir kanal açmaya karar verdim. Ve kanalı bugün açacağımı söyledim herkese. Bütün sülaleye söyledim ya. Uuu. Top uzaya uçtu, evet. Sizin için bir kanal açtım tekrar. Bu sesten sıkıldınız mı? O zaman kocayı ve fareyi yapamayacağım. Belli. Bence bossları yenmeyelim de. Tekrar yerlerini gösterelim. Tekrar. Ama o da olmadı ya. Artık sanat gösterdi onu. Yani ben de sizin için şu parkuru yapayım dedim. Şu parkuru yapalım biz de. Ah. Kovana bayağı sinirliyim. Bir geçemedim. Abi bu arada kovan bug'a girmiş. Fark ettim. Göstereceğim o bug'ı da size. Aa gitti. Hayır hayır hayır. Gitme. Gidersen bayağı sinirleniyorum. İşte şuradaki düğme. Bekleyin. Zaten mutfakta masanın üstünde oturuyorum. Abi. Hayır. Yanımda hiç kimse yok. Evet, bildiğiniz gibi. Zaten her YouTuber'ın yanında. Gelmeyin. Allah Allah, video çekiyorum burada. Arkadaşlar burada duvar olduğu için geçemiyoruz.
Başlayalım. Buna da çok sinirliyim abi. Bu parkur acayip zor. İnternet, internet çok zor. Kuzenlerim de buradaysa hazır mıyız? Tamam, başlayalım. Sizin için bayağı büyük bir kanal açmak istedim. İnanıyorum ki bu kanalıma bayağı video atacağım. Her gün. Oo, biz konuşa konuşa bitirdik lan. Tabii kanalıma çok küfür uygulamayacağım. Yani bazen. Bazen ya da hiç uygulamayacağım. Tamam. Çünkü bu kuzenim küfür etmeyi sevmez. İşte bu taktikleri siz denemeyin. Bayağı sinir olacaksınız. Hatta telefonu camdan aşağı fırlatacağım. Telefon veya tablet. Neyse işte. Hangisi ise bilgisayar. Bir sürü şey. Yani bir sürü uygulama var. Uygulama ne alaka? Bir sürü teknolojik şeyler var. Yani tek teknoloji ya. Teknoloji ya. Allah'ım inşallah düşmem. Bıcırık. Bıcırık bahlı. Ah, oh, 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 kurtuldum. Hadi dışarı. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Bıcırık bahlı. Ana. Bıcırık bahlı. Neyse. Devam edelim. İnşallah videoyu uzun yapmam. Tamam tamam. Yeter bu. Zaten azıcık parkuru sizlerle birlikte geçmeye çalışacağım. Bu kadarcık bir şey yapacağım. Yani daha uzun video atarsam yani ne olacağını siz de biliyorsunuz. Yani bu video uygulanmıyor.
Ana ana. Sonra kurtuldum ha. Siz bu parkuru yapmayın. Acayip sinirleneceksiniz. Yani deneyebilirsiniz ama bitirmeyin. Bitireceğim diye. Bakın işte zıplamadı orada. Zıplamadı, gördünüz mü? Ben A'ya bastım, orada zıplamadı. Orada A'ya bastım, zıplamadı. Gördüğünüz gibi. Benim travmam ne? Atemet çökermezsin. Çünkü orada çocuk. Ne oluyor? Ne oluyor? Benim de travmam. Abimin de travması. Ne oluyor orada? Çocuk havuza düşüyor. Oğlum. Bayağı korkunç lan. Tövbe estağfurullah. Burada bir sorun var. İki tane tren var abi. Birini ne yapacağız? Diğeri zaten baş belası. Biri zaten baş belası. Neyse bu kadar olsun. Çok da çekmeyeceğim. İleride videolarım uzun olabilir. Başlıyorum. Hadi. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Roblox videosu da açacağım bazen size. Görüşürüz.